Herkese merhaba. Hafta ortası analiz günlüğümüze hoş geldiniz. Borsa İstanbul bu hafta hızlı başladı. Geçtiğimiz hafta global satış dalgası ile dünya borsalarında bir düzeltme yaşandı ancak bunun etkisi kısa sürdü. Pazartesi toparlanmaya başlayan global piyasalar yeni rekorlara doğru koşmaya devam ediyor. BİST yüz endeksi de yurt dışı piyasaları izleyerek direnç seviyesi olan bin beş yüz yetmişe yaklaştı. Sizce endeksin bu direnci kırabilecek gücü var mı? Analize başlayalım. Önce çok kısa genel bir duruma bakıp ardından son bir haftaya yoğunlaşacağız. Grafikte BİST yüz endeksinin iki aylık hareketini görüyoruz. Burada siyah dikey çizgiler sırasıyla sekiz Ocak ve yirmi beş Şubat tarihlerini işaretliyor. Yukarıdaki kırmızı yatay çizgi endeksin direnç seviyesini belirtiyor. Yeşil çizgi ise para akış göstergesini. Para akış göstergesinin negatif eğimli olması bize endekste satış baskısının daha ağır olduğunu gösteriyor. sekiz Ocak iki bin yirmi bir Borsa İstanbul için bir dönüm noktası çünkü bu tarihten itibaren borsamızda alım baskısı göremiyoruz. Dolayısıyla güçsüz kalan endeks tam iki aydır bir aşağı bir yukarı gidip geliyor ve direnç seviyesi bin beş yüz yetmişi kıramıyor. Şimdi son bir haftalık harekete yoğunlaşalım. Burada sağ tarafta BİST yüz endeksinin yükseliş trendini ve aşağısında yeşil renkli para akış durumunu görüyorsunuz. yirmi beş ve yirmi altı Şubat'ta endeks düştükçe bir miktar alım yapılmış, bunu bir numaralı siyah ok ile gösterdik. Hafta başından itibaren yeniden satışa geçilmiş ve düşüş başlamış. Bunu da iki nolu ok ile gösterdik. Sonuç olarak başladığımız yere geri dönmüşüz ve endekste çok az para girişi görüyoruz. Ciddi bir para girişi olmadan endeks yaklaşık yüz puan ileriye taşındı. Endeksin direnç seviyesini kırması için alım baskısının daha yüksek olması gerekli. Bunun için de birkaç gün boyunca para akış göstergesinin eğiminin yukarı dönmesi gerekmekte. Bu durumda direnç seviyesini kırabilir mi? Açıkçası bu grafik bize yukarı doğru hareketin zayıf ve alım baskısının halen yeteri kadar güçlü olmadığını gösteriyor. Endeksin yukarı çıkış trendini sürdüreceği varsayımını yaparak hisse senedi kararı verirken dikkatli olmalıyız. Evet, bu kısa analizimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.